Vay. Hayrola Sarp kardeş? Beklemiyorduk seni.
Yeşim Hanım yarın gel dedi.
Ya iyi, gel bir kebabımızı ye. Can gelsin vücuduna. Maşallah az buz badire atlatmadın.
Eyvallah abi.
Öyle bir hata yaptın ki affı yok. Celal babam yaşatmazdı seni. Şimdi her nefes alışında Celal babama şükredeceksin.
Arama emriniz var. Zorluk çıkarmayın.
Zorluk ne görmemişsin sen çocuk. Arayın bakalım ne arayacaksanız.
Ömer'i senin öldürttüğünü biliyorum Celal Duman.
Yok öyle bir şey müdür bey. Günah mı alıyorsun?
Üzerinde çakı bulunduranı bile alın içeri.
Kaldır bakayım o tatlı ellerini.
Memur kardeş, üzerimde emanet var. Ruhsatı da cebimdedir. Sıkıntı olmazsın sonra.
Bittiyse size kemikli bir şiş atayım.
Daha dur Celal, yeni başlıyoruz. Her deliği arayın.
Aramakta ne bulacağını sanıyorsun müdür bey?
Orası benim bileceğim iş. Ofisine de bakacağız.
Mestan, müdür beye eşlik et.
Buyur babam.
Ayrılma yanından, dalgın adamdır. Yanlışlıkla düşürmesin bir şeyini. <laughs>
Emrin olur baba.
Kaldır lan ellerini.
Beni aradılar zaten.
Kaşınıyorsun hala. Kaldır.
Bu işler sana mı kaldı ya?
Sarp uzatma hadi. Geç.
Ben buradayım müdürüm.
Ya sizin bu müdür pek asabi. Zor olmuyor mu?
Kes lan.
Şş, haddini bil.
Bilmezsem ne olur? Sen mi bildirirsin?
Al yanak. Bu yeni polisler pek ateşli oluyor canım.
Doğru diyorsun baba. Sarp, körüğü bırak su kullan. Eyvallah polis kardeş de. Fış, sönsün ateş, aynen yürü.
Gözünü taş.
İşimi bana mı öğretiyorsun?
Temiz burası, çıkalım.
Tamam mı müdür bey? Bitti mi işiniz?
Bundan sonra her adımında peşindeyim. Bunu böyle bil. Eninde sonunda tıkacağım seni içeri. Tek başına, çaresiz yaşlı bir adam olarak geberip gideceksin içeride. Karına, çocuğuna veda et.
Müdür bey, bir yavaşla istersen.